Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Lastik patlamalarının yüzde sekseninin doğru hava basıncı sayesinde önlenebileceğini biliyor muydunuz? İçinde az hava olan bir lastik biçimini kaybeder ve
Er sich und beim Auto steigt dann der Benzinverbrauch.
otomobillerin yakıt tüketimi artar.
Beim Fahrrad heißt es, ja, die beim L K W ist es sogar so, dass die aufheizt und der Reifen platzt.
Bisiklette lastiğin havası azsa pedallara daha sıkı basmak zorunda kalırsınız. Kamyonlarda ise lastiğin havası ısınabilir ve lastik bu yüzden patlayabilir.
Der richtige Luftdruck ist also wichtig.
Yani doğru hava basıncı çok önemlidir.
Da gibt es interessante Unterschiede große, kleine.
Tabii enteresan farklılıklar vardır büyük ve küçük lastikler arasında. Büyük traktör lastiği yirmi dokuz havayla şişirilirken otomobil lastiği otuz altı havaya kadar kaldırır.
Der große Traktorreifen hat einen Luftdruck von zwei Bar. Autoreifen ist zweieinhalb Bar.
Küçük ve dar bisiklet lastiği ise seksen yedi hava ister.
Beim kleinen, schmalen Fahrradreifen sind es sechs Bar.
Yarış bisikletlerinde bu yüz otuz havaya kadar çıkar.
Bei den Rennrädern sogar neun Bar. Also kleiner der Reifen, umso höher der Druck.
Yani lastik küçüldükçe gereksindiği basınç yükselir. Peki ama niye?
Warum ist das? Es gibt dazu ein schönes Experiment.
Bunun için güzel bir deney var.
Ein feiner Fahrradschlauch und auf der anderen Seite ein Autoschlauch.
İnce bir bisiklet iç lastiği. Öbür tarafta bir otomobil iç lastiği.
Beide sind verbunden über ein T-Shirt.
İkisi de bir dirsek üzerinden birbirlerine bağlı.
Der Druck in beiden Schläuchen ist exakt gleich groß.
Yani iki hortumdaki basınç da aynı.
Was passiert, wenn man aufpumpt?
İkisini de şişirmeye başladığımızda ne olur?
Wer zuerst?
Önce hangisi patlar?
Der Luftdruck.
Hava basıncı dediğimiz şey, iç lastiğin duvarına çarpan hava taneciklerinden meydana geliyor.
Winzige Teilchen, Luftteilchen, die gegen den Schlauchwand prallen. Und beim Autoschlauch die Fläche größer, also mehr Teilchen dagegen und insgesamt ist die Kraft dadurch größer als beim kleinen Fahrradschlauch.
Otomobil lastiğinde bu duvarın yüzeyi daha büyük olduğundan çarpan tanecik sayısı doğal olarak daha fazla. Yani küçük bisiklet lastiğine kıyasla uygulanan toplam kuvvet daha fazla.
Es zerreißt den Autoschlauch, denn die Fläche ist größer und bei gleichem Druck die Kraft größer.
Otomobil lastiği patladı. Çünkü yüzey alanı daha fazlaydı ve aynı basınçta üzerine uygulanan kuvvet daha fazlaydı.
Ich hab's ja schon immer gesagt, die Kleinen halten.
Hep söylemişimdir. Küçükler baskıya karşı daha dayanıklıdır.